Aydın'ın Efeler ilçesinde bir siteye gelen 380 bin TL'lik bahçe sulama faturası site sakinlerini isyan ettirdi. Efeler Kemer Mahallesi'nde bulunan 90 dairelik Loca Life sitesinin bahçe ve çim sulamasında kullanılan suya gelen fatura site yönetimini ve sakinlerini şok etti. Geçen yıl 20-30 bin TL civarında gelen faturanın bu yıl %1000 zamlanarak 380 bin TL'ye ulaşması bu nasıl zam tepkilerine neden oldu. Site yöneticisi Ercan Gençkaya ilk gelen 150 bin TL'lik faturayı görünce su sayacında arıza ya da kaçak olabileceğini düşündüklerini söyledi. Ancak yapılan kontrollerde su tüketiminde bir değişiklik olmadığı ortaya çıktı. Gençkaya, belediyeye yaptığı müracaatta faturadaki artışın su fiyatlarındaki yükselişten kaynaklandığını öğrendiğini ifade ederek şöyle konuştu.
Ben Ercan Gençkaya, bu Loca Life sitesinin site yöneticisiyim. Mayıs ayında yönetim aldık biz. Haziran ayında bize su faturası geldi. Normalde 20 bin 30 bin lira geliyordu aynı dönem. Bu Haziran ayında 150 bin lira geldi. 150 bin lira gelince biz bir yanlışlık var dedik. O 30 binden 150 bine çıkmaz. Belediyeye gittik, müracaat ettik. Belediye dedi ki su fiyatlarımız çok yükselmiş. Bundan dolayı bu fiyat. Biz geldik sitede 90 aileyiz burada. Suyumuz kesilmesin, faize düşmesin diye 2'şer bin lira taksit topladık. 150 bin lira su borcumuzu ödedik. Bahçeleri suluyoruz. Günde 2 defa. 15'er dakika. Fıskiyelerimiz var otomatik. Bu 150 bin lira geldikten sonra biz dikkat ettik. Bu iki defa olan su sarfiyatını bir defaya düşürdük. Birden bire düşürdükten sonra bize 340 bin lira su parası geldi. Biz yine şok olduk. Bu arada 20 bin lira da bizim diğer şeyin farkında olmadan 20 bin lira da fark koymuşlar. Hem su borcumuzu yüksek ödüyoruz hem de 20 bin lira faiz koymuşlar. Takside böldük ya. Takside böldüğümüz için 20 bin lira da artı fark ödeyeceğiz. Yolların yıkanmasını kıstık. Dedi ki bu ay 150 bin 200 bin lira gelir. Bu ay 380 bin geldi. Belediye şimdi mahkumuz. Ya buralarda kur zaten 4'te 3'ü gitti gördünüz. O birler de gidecek. Yapacak bir şey yok. En azından toprak suyunu düşürsün. Ben bunu evimde suyu kullanmıyorum ki. Evimin suyunu yapsın, %1000 yapsın. 500 lira eve geliyor su faturası, 2000 yapsın, 3000 yapsın. Eyvallah. Ama ben toprağı suluyorum. Bu toprak candır. Suyun fiyatını aşağı çekmelerini veya bunu makul bir şeye düşürsünler. Yoksa her yer kuruyup gidecek, gelecek nesile böyle toprak bırakacağız. Gördüğünüz gibi bu topraklar bırakacağız. Bunun da günahı Kime ise onu da Allah bilir. Kim bedelini ödeyecekse. Sudan tasarruf etmek istiyorsa belediye patlak boruları tamir etsin. Sabahları gidiyorum, oluk oluk sular akan yerler oluyor, görüyorum. Oraları tamir etsinler. Oradan su sarfiyatını kıssınlar. Buradan suyu kısmanın bir şey yok ki yeşillikten.